Şöyle bir konu var. Blockchain ne iş yapar? Kripto para, Bitcoin. Okey, tamam. Bu kelimeler böyle birbirine bayağı iç içe geçmiş. O yüzden ne zaman gerçek hayattan bir şey bulduğum zaman böyle anlatılabilecek, onların üstünde daha çok durmak, daha çok anlatmak ve insanların hani zihinlerinde daha fazla yer etmesini, daha netleşmesini istiyorum. Çünkü gerçekten zor yani, dışarıdan bir insan için anlaması zor, gayet doğal. O yüzden böyle son birkaç ayda farklı başlıklarla önüme çıkan bir konuyu bugün konuşmak istedim. Elmaslar ve blockchain. Şimdi konu şöyle başladı. Öncelikle şöyle bir yazı okudum. Şey diyor, NFT'ler lüks mücevherat sektöründe iş yapabilir mi? Aşağı doğru şey yaptım. Böyle baktığın zaman Voorhees diye bir abimiz var. Çocuğuyla kahvaltıda konuşuyor aslında. Olay böyle çıkıyormuş yani öyle anlatmışlar. Bunlar aynı zamanda bir halihazırda bir kripto para yatırımcıları. Farklı işlerde işte elleri var, öyle düşünebilirsiniz. Paraları olan insanlar. Ve diyorlar ki ya abi aslında şöyle bir şey var. NFT'ler gitgide popülerleşti ve aslında NFT'lerin yaptığı şey senin bir şeye sahip olduğunu gayet doğrular bir şekilde gösteriyor. Bunu herkes de görebiliyor. Çok güzel. Ya şöyle bir sıkıntı varmış, bilmediğim şey. Bu elmas değerini koruyamıyormuş. İşte evlenecek insanlar geliyor işte aklımıza. Kadınların yüzük şeyi. Onun dışında farklı mücevherat şeylerinde de kullanılıyor elmaslar. Okey. Tabii bir de mücevherat dışı kullanım da var ama şu an konumuz daha çok mücevherat kısmıyla. Şöyle bir şey varmış. Aldığınız zaman bir elması direkt hani ikinci ele geçtiği zaman yani direkt bir %50 falan değer kaybetmiş oluyormuş. Neden böyle bir şey oluyor? Çünkü işte onun belli şartlarda korunması gerekiyormuş. Fiziksel geçtiği zaman onları yitiriyormuş. Yani böyle altın gibi falan yani öyle tutmuyormuş. O yüzden de piyasada yani alış satışta değeri direkt düşmüş oluyormuş. Bu da çok kötü çünkü çok para verdiğim bir şey. Değerli olduğunu bildiğim bir şey ama yatırım olarak tutamıyorsun. Yani yatırım aracı olmuyor. Sadece bir lüks eşya olmuş oluyor, ürün oluyor. Bu da kötü bir şey. Bu birçok insanı elmastan uzaklaştırmış oluyor mantıken. Yani altın olabilir, gümüş olabilir. Hem daha mücevherat olarak sergileyebilir hem de bir yatırım aracı olarak da, bir değer koruma aracı olarak da daha doğrusu tutabilir. O zaman diyor hani biz bunu ama şöyle bir şey yapsaydık. Hani NFT'lerle elmasları birlikte hani bir protokol yazmış olsaydık ve bunları eşleştirmiş olsaydık hepsini birebir blok zincirde, insanlar internetten fiziksel olarak elde etmeden bunları alsalardı, aldığın yer sana elması tutuyor senin için ve değerini kaybetmemiş oluyor sen fiziksel olarak temasa geçmediğin için. Ama her zaman istiyorsan fiziksel elde geçirebilirsin. Böylelikle değer korumayı da sağlamış oluyor. Sonrasında ben şunu merak ettim tabii. Ben dedim bu elmas mücevherat sektörü ne kadar büyük? Çünkü hani ben sayılarla birazcık daha olayları netleştirmeyi seviyorum. Hemen dedim statista. Canım bana bir istatistik ver. Hemen girdim baktım. 2010 ila 2020 yılları arasında böyle 70 ila 80 bandında daha çok takılan bir lüks mücevherat elmas sektörü var. Burada baktığımız zaman da 80 milyar dolar, zaten ortalama 75 milyar dolar diyelim. Nereye gitseniz iyi bir sektör, iyi bir ekonomi. Çok daha ileri gidebileceğini de gösteren bir şey. Çünkü çok temel bir problemi çözüyor. Yani %50'lik bir değer kaybı var. Bir de zaten şurada mesela bir düşüş olmuş. Galiba bu düşüşte pandeminin etkisi falan vardır. Lüks ürünlerde genel bir etkisi vardı çünkü pandeminin. Öncelikle bir kişinin LinkedIn'e baktım. Voorhees'un LinkedIn'i böyle. Zaten tam bir Amerikalı bir abimiz. Direkt zaten en sonunda Icecap diye bir şirketin kurucusu olarak göstermiş. Bu da Demin anlattığım o elmasın yatırımcılığını insanlara sunabilen bir hizmet işi kurmuşlar. Şöyle girdiğimiz zaman Icecap'in sitesine diyor ki hardest asset is now liquid. Yani bu hardest asset'in ne demek olduğunu, bu ağır değerlerin ne olduğuna bakmak istedim. Bunlar da genel olarak üstlerinden değer üretilebilen en temel eşyalarmış. Yani altın, elmas gibi eşyalar olabilir, buğday falan olabilir veya bir yer, arazi, gayrimenkuldeki hani arazi gibi ürünler olabilir. Bunlara hard asset deniyormuş. Burada detaylı bir yazı var. Eğer hani hard asset'lerin ne olduğu ile ilgili bakmak isterseniz de aşağı zaten ben koyarım linki. Olay şu, yaptıkları iş. Burada zaten problemi çok basitçe açıklamışlar. Bunlar da bir hard asset yatırımcısı olarak diyorlar ki enflasyona karşı korunmak istiyorsunuz ama hani siz gümüş seçebilirdiniz, altın seçebilirdiniz. Ancak elmastan muhtemelen kaçınırdınız. Neden diye kendileri söylemişler. Çünkü satacağınız zaman direkt büyük bir kayıpla karşılaşıyorsunuz. Demin anlattığımız o direkt değer kaybetme fizikseldeki durum. Düzgün bir satış yeri yok ve değerleri takip etmek için de çok düzgün bir araç yok yani elmas değerlerinin. Çünkü elmasların birbirinden farklı kesimleri var, karatları var. Çok zor yani. Bayağı karmaşık bir iş. Hiç altın gibi değil. Olay şu. Diyorlar ki yani biz yani normal elmasın değerinin belli bir daha üstünde satalım. Hani biz de kendi payımızı alalım yani. Biz bunu sizin için koruyor oluyoruz. Tamam mı? Yani siz fiziksel olarak bunu bize vermiş oluyorsunuz. Biz bunu hem size blockchain teknolojileri üzerinden NFT olarak veriyoruz. Hem de paper işlemini de yapıyoruz. Aslında yasal olarak direkt hallediyorlar. Ve siz bunu isterseniz artık satabilirsiniz. Başka bir şey. Hani değer koruma aracı olarak tutabilirsiniz. İstediğiniz zaman satabilirsiniz. Hiçbir değer kaybı yaşanmaz. Ve böylelikle elması da daha gündelik hayatınıza sokmuş olursunuz. Altın gibi, gümüş gibi. Elmasla blockchain bu kadar mı? Burada mı bitiyor? Hayır. Şöyle bir kısım var. Forbes'ta bir yazı. Blockchain'in bu lüksteki tedarikçilere aslında sürdürülebilirlik gibi farklı temalarda da katkı sağladığını söylüyor. Nasıl oluyor bu? Farklı dinamikler var. 21. yüzyılda da bazı trendler var. Mesela bunlarda işte sürdürülebilirlik, işte küresel ısınmaya karşı gelme gibi böyle farklı şeyleri de sizin şirketinizin uyması, sağladığınız ürünlerde bunları desteklemeniz falan gerekiyor. Böyle bir mekanik var. Şimdi bu mekanikler desteklenirken neden oluyor bunların da aslında amacı? Kullanıcı daha bilinçli hale geldikçe, tamam mı? Yani sizin müşteriniz olan kişi. Ya bu bir ürünü sadece temin etmek istemiyor. Bu temin ettiği yer kimden temin ettiğini bilmek istiyor ki bu daha ulaşılabilir bir şey öğreniyor. İşte nasıl o ürünün nasıl elde edildiğini öğrenmek istiyor. Ona göre işte diyor ki mesela A, B, C farklı şekilde elde edilişi var. Sonuçta aynı ürün çıkıyor. A diyor sen C'den elde etmişsin. Ben C'yi destekliyorum. C'den alayım. Bu yüzden bu bir değer yaratımı olmuş oluyor ve gidip o C'ye belki daha bazen daha pahalı da olsa mesela bunun marketlerden en basitten organik sözlüklerinden açabiliriz. Organik portakal, organik işte neyse. Bu yazıyı şöyle ben incelediğim zaman da şu tool'a gözüm çarptı. Everledger. Bu Everledger'da şöyle bir şey sağlıyormuş. Sizin aslında bir ürünün falan burada Direkt elmas üzerinden çıkmış ama sadece elmas gibi değil. Onun gibi takip edilebilecek ve takip edilmesi önemli olan konularda blockchain teknolojisiyle bunları oraya kaydediyorlar. Nasıl yapıyorlarmış? Şöyle de bir videoları var aslında. Kendileri de buraya koymuşlar. Her objenin kendince anlatacağı bir hikayesi vardır ve bu değerlidir. Ve bunu nasıl anlattığınız da önemlidir. İşte biz diyor blockchain teknolojisiyle birlikte bu hikayeleri şeffaf bir şekilde buraya kaydedebiliyoruz. Yani aslında bizim günlük hayatta en çok önem verdiğimiz konulardan birisi güven. Yani aldığımız ürünlerde falan bu çok önemlidir. Her şeyden önemli. Güven. İşte diyor ki hani bu güvenin daha net olabilmesi için, yani güvenebilmesi için insanların bunu net bir şekilde doğrulanıcı bir şekilde görmesi lazım. İşte blockchain teknolojisinin değiştirilemezliği, işte katılabilir şeklinde biz video ise video, işte atıyorum siz bir ikinci el ürün alıyorsanız 5 tane farklı alıcı değiştirirse o 5 farklı alıcının kimler olduğu oraya kayıtlı oluyor bilmem ne. İlk nereden çıktığı, nasıl bir aşamayla çıktığı, işte bunu çıkarken madencilerin nasıl bir teknoloji kullandığı, atıyorum elmas üzerinde gidiyorsak falan, bunların hepsini verebiliriz ve bu kullanıcı için değerli hale gelir. Mesela kullanıcı zengin de birisi elmas alacak ama bunun sürdürülebilirliği destekleyici bir şekilde işte çıkarış tekniğinin daha doğru olan teknikle çıkarılmasını istedi. Everledger'a girdi, baktı, aa bu güzel, bu uygun, benim düşündüğüm şey bu, gitti onu aldı. İşte olay tamamen bu. Everledger'ın sitesi de şöyle. Bunların hepsinin linklerini aşağı bırakırım. Ne tarz işler yaptığını daha detaylı da algılayabilirsiniz. Yani olay ürünlerin hikayelerini şeffaf bir şekilde görebiliyorsunuz. Buraya kaydedebiliyorsunuz. Bunu yani şirketler yapıyor. Siz de buradan test ediyorsunuz. Devam ediyorsunuz yolunuzda. Kısa özet, yani bugün elması konuştuk. Yani elmasın bile gündelik hayatta gayet kullanılan bir şey. Blockchain teknolojisi nasıl daha kullanımının genişletildiğini, daha yaygınlaştığını ve belki de daha elverişli hale geldiğini. Belki de direkt elverişli hale geliyor. Çok da netim. <laughs> Görmüş olduk. O yüzden okumaya, öğrenmeye devam edelim. Kendinize de iyi bakalım. Bye bye. İnşallah hepsini çekmişizdir bu arada. Ben hiç bakmadım.